Herkese merhaba, ben Rheinland Privatschule'den Zikra. Almanya'da hizmet veren profesyonel bir dil okulu. Bugün size güzel haberlerim var çünkü Almancayı ücretsiz öğrenebileceksiniz. Rheinland Dil Enstitüsü yeni başlayanlar için A bir seviyesinde online, interaktif ve ücretsiz bir ders sunmakta. Ücretsiz online derslerimiz yirmi beş Mayıs yirmi dokuz Mayıs tarihleri arasında hizmete sunulacak. Almanya saatiyle on üç onda başlayan dersler Türkiye saatiyle on dört onda gerçekleşecek. Ücretsiz online derslerimiz hafta içi her gün iki sınıf olarak doksan dakika sürecek. Online derslere bilgisayarınız ile katılmanız sizin yararınıza olacaktır. Telefonlara nazaran bilgisayarların teknik özelliğinin gelişmiş olmasından dolayı dersiniz daha işlevsel hale gelmiş olacak. Burada online ders hizmetimizi görüyorsunuz. İnteraktif olarak hem öğretmenlerinizle hem de diğer katılımcılarla ders boyunca kolaylıkla iletişim kurabilirsiniz. Bizim gelecek adına daha birçok planımız var. Bu planlardan haberdar olmak istiyorsanız eğer YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Online derslere katılmanın adım adım yollarını bir başka videoda aktardık. Oradan izleyebilir ve bilgi alabilirsiniz. Erişmek istediğiniz çok daha fazla bilgi varsa web sitemizi ziyaret edin ve bizim hakkımızda daha birçok bilgiye ulaşın. Hoşça kalın.